Onur da kulağıma abi öbür konuya geçelim, Mesut Hakkı Caşın konu. Ya ne yapayım diyorum ben de yani. Ne yapayım abi, ne yapayım?
Müsebbip benim. Hani bir laf var ya, bir deli bir kuyuya bir taş atmış, 40 akıllı çıkaramamış. İkisi o yüzden tartıştı, kusura bakmasınlar.
Tamam.
Hocam sizi böyle alabilir miyiz? Şimdi değerli konuklarımız, TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil 9 Ocak tarihinde kime yaptı bu açıklamayı?
Alalım komutanım.
Yazmamışsın.
CNN'e yaptı.
Ya niye söylemiyorsun?
Funda Hanım'a.
CNN Türkiye, Fulya Öztürk'e açıklama yaptı.
Tebrik ediyoruz kendisini.
Dedi ki Milli Muharip uçakta ilk uçuş normalde Ekim 2025'te planlanmıştı. Yani Milli Muharip uçak Ekim 2025'te planlanmıştı. Bu uçuşu şimdi geri çektik. Bu yılın sonunda, yani 2023'ün sonunda uçacak dedi. Şimdi bu görüntü ne görüntüsü hocam?
Bu aslında <clears throat> Sayın Kotil'in ifade ettiği tayyarenin roll etmesi, overall. Yani hangardan çıkıp piste koşması.
Animasyonu mu yani? Animasyon mu?
Animasyon.
Bu animasyon tabii, animasyon.
Peki ya böyle mi olacak Milli Muharip uçak?
O aşağı yukarı, aşağı yukarı.
Şurada da harika bir maket var.
Yani burada bir tane maketi var. Onu paylaşabiliriz
Şurada nefis bir
Ama şunlar
arzu ederim.
maket var ya.
daha çarpıcı. Bir önce bunu konuşalım.
Tamam, canlı bakalım. Şimdi bu uçak veya bu açıklama ne manaya geliyor onu ifade edelim.
Canım.
Bir defa bu tayyare Türk havacılığının en ileri seviyeye çıkması. Yani 1915'te kurulmuş bir teşkilat düşünelim. Hava ve uzayda çok önemli bu. Sadece artık gelecekte birkaç sene sonra Türk Hava ve Uzay Komutanlığı diye geçecek. Bunu da sizlerle beraber paylaşalım. Benim iki tane tespitim var. Müsaade ederseniz bunu izah edeyim. Bir defa Türkiye yüzyılına giriyoruz. Yani bunu iktidar da muhalefet de takdir ederler ki Cumhuriyet'in 100. yılında Cumhuriyet nereden nereye geldi?
İkisi de söylüyor zaten.
Demek ki bizimki bir 100 yıllık Türk hava ve uzay faaliyetlerinin zirvesi olacak.
Peki neden zirvesi?
Birincisi şu, atılan bu mühimmat gördüğünüz gibi Türk mühendisinin yaptığı Joint Standoff sınıfı dediğimiz füze. İkincisi onu atan Joint Standoff Weapons dediğimiz, yani at unut dediğimiz sistem.
Ne sınıfı diyorsunuz? Ne demek bu?
Bu uçaktan çıktıktan sonra o füze cruise füzesidir. Yaklaşık 1 Mach süratle 550 kiloluk mühimmatı pencereden içeri sokabilir.
Peki bu dünya savaş uçakları içerisinde en üstün uçak mıdır?
En üst değil, bundan daha üstü var. Bu 5. sınıf uçak. Ama düşünün, biz 100 yıldır Alman uçaklarıyla başladık. Geldiğimiz nokta Amerikan uçakları ve bu uçakları kullandık.
Amerikan uçakları.
Bir know-how'umuz oluştu ve benim de görev yaptığım F-16 projesinde Türkiye uçak yaptı ve sattı.
Daha önce de Cumhuriyet'te de yaptı. Fakat bu jet tayyaresi.
Bunun farkı ne?
Bu da jet tayyaresi. Bu tayyarenin özelliği çift motor olması bir.
Ne olması?
İkincisi çift motor var.
Çift motorlu.
İki motorlu bir. İkincisi 5. jenerasyon dediğimiz. Üçüncüsü 5. jenerasyon olması ne demektir diye baktığımızda burada F-16'da 4. jenerasyon
Bu F-16'dan üstün mü?
üstün. Özellikleri şu. Bir, radara yakalanmama, stealth olması.
Bu bir. Bir, radara yakalanmaz.
Radara yakalanmaz.
İki,
Mutlaka yakalanabilir de mesafesi var ama stealth yetenekli. Birincisi bu.
ne yetenekli?
Stealth. Radara yakalanmaya biz stealth diyoruz. İkinci hususu buradaki az önce gördüğümüz gibi bomba kompartımanlarının gizli olması. Yani gövde içine alıyor. Peki Türk Hava Kuvvetleri bunu kullandı mı önce? Kullandı.
Bir dakika. Bomba kompartımanlarının gizli olmasının önemi ne?
Karşı tarafa radar izi vermiyorsunuz. Mesela şuradaki uçağa baktığımızda burada evet tabii şöyle alalım bunu ondan sonra.
Göstermek istiyorsanız onu da alabilirsiniz. Yanınıza alalım. Bu mu? Bu maketi bu mu?
Bu sağ olsun 1. Taktik Kuvvet Komutanı'nın Hava Kuvvetleri Komutanı hediyesi. Şimdi bir uçak gördüğünüz gibi bu sivri kısımları füzeleriyle beraber veya hava alanına baktığımızda burun dahil olmak üzere karşıdan hava filerini yardığı zaman radarda bir görüntü verir. Fakat bu bizim yeni uçağımıza gelince bu uçakta böyle bir şey yok. Dikkat ederseniz bu F-16 uçağımız, halihazırda 250'ye yakın uçağımız Hava Kuvvetleri'nin.
Bu ne? Bu F-16 mı? Şimdi bu ne?
Bu onun abisi.
Yani bu milli muharip uçak.
Evet, burada gördüğünüz gibi gövdesi yapılıyor. Şimdi ne dedik?
Evet, şimdi bunu anlatın.
Bu tayyarenin gördüğünüz gibi bomba kapakları bunun altında.
Görünmüyor.
Kamera
Bu
Bu bomba kapakları bunun içerisinde.
görebilse çok iyi.
yani şunu bir dakika.
Kamera göremiyor.
Bunun bomba kapaklarının altında olması radara yakalanmamasını mı sağlıyor?
O özelliklerinden bir tanesi. Tasarımı, kompozit yapısı ve aynı zamanda dediğim gibi hava alıklarından bu bir birleşenler malzemesi. Kullandığı malzeme dahil hepsi beraber.
Hocam bir dakika. Hakan Bey siz bir şey mi diyordunuz?
Yok, demin önüne geçince komutan kamera gösteremedi de onu.
Ha, pardon. Şöyle bakalım.
Sayın Komutanım, ben anlamadığım bir şey var.
Buyurun efendim.
Demin Ahmet Bey bir soru sorduğunda bu en iyi uçak mı dediğinde galiba bir şeyi biz yanlış anladık. Siz 5.
5. jenerasyon dedik.
Evet.
jenerasyon, orada bu yanlış anlaşıldı 5. sınıf gibi.
Ha, 5.
Hayır.
en iyi gibi anlaşıldı.
Evet, yani bundan daha iyi 4 jenerasyon uçak mı var anlamında.
Yok. Dördüncüsü bu. F-16.
Hayır, hayır.
Dünyada vurmadan vurulan uçak.
Bir dakika hocam.
Bir dakika.
Hocam bir daha soruyoruz. Bu en iyisi mi?
Bu en iyisi şu anda.
Ha, Bedri Baykam çok haklı. Ben bu en
Evet.
Ha, öyle anladım.
iyisi mi diye sorunca
Evet.
Evet, evet.
sanki siz bu beşinci
Ben de öyle anladım.
Yok değil.
en iyi diyormuşsunuz gibi.
Evet, biz öyle anladık.
Şimdi yok.
O yüzden o tavsiyeyi getirmek istedim.
Şöyle söyleyeyim. Bunu kimler kullanıyor? Henüz baktığımızda Amerikan F-22 Raptor tayyaresi var.
Yani bu birinci sınıf oluyor.
Çinliler onu çok güzel... Yani evet, sınıfındaki en iyi olan.
Evet.
Çinlilerin yaptıkları J-31 ile J-20 var. Bunlar Amerikalıların bize vermedikleri F-35'lerle.
Dünyada bunun muadili kaç uçak vardır?
Onları sayıyorum efendim.
Kaç?
Bir tanesi Çinlilerin J-20 ve J-31.
Çinlilerin.
İki, Amerikalıların F-22'si. Üçüncüsü Japonların yaptıkları var.
Vay.
Japon Mitsubishi X2 diye geçiyor. Bir tane Koreliler yaptı. O bundan bir alt seviyede 4,5.
O zaman bunun eş değerini bir Japonlar, Amerikalılar, Çinliler yaptı.
Japon yapıyor. Amerikalılar, Çinler ve Ruslar. Su-57.
Rus ve Rusya.
Komutan F-22 Amerikalıların satmadığı uçak değil mi F-22? Ha, satmıyorlar.
Satmıyorlar onu, evet. Satmıyorlar.
O zaman bu dünyada zirve uçak.
Evet, şu anda kendi klasifikasyonunda ama tabii daha şu var. Bunu böyle söyleyebilmek için tayyareyi havada görmemiz lazım. Şimdi bu öyle olmasını murad ediyoruz.
Peki 2023'ün sonunda havada görülür mü gerçekten Temel Bey'in dediği gibi?
Şimdi o konuda bir şey söyleyemem. <laughs> Kotil Bey söyleyecek onu. Temel için. Adı da Temel yani.
Evet.
Sağ olsun bu rozeti de verdi. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Biraz
İddiası bu diyorsunuz yani adamın.
şöyle bakın 6000 parçadan meydana gelen bir hava sefinesi diyoruz biz hava hukukunda. Bir platformu yapıyoruz. Bunda
6000 parça mı var şunun içinde?
3000 parça var. 6000 personel çalışıyor. 6000 parça var, 3000 personel çalışıyor. Pardon, 6000, 3000'i mühendis, 2000'i de 5000 adam çalışıyor.
Peki
Ve bu 10.000'e çıkacak. 10.000'e çıkacak.
6000 parça mı var bu?
6000 parça var bunda. 6000 vida, 10 binlerce.
Ne 6000 ne var yani? Bu sonuçta basit bir uçak gibi gözüküyor.
Hocam dur bir dakika ya, gözünü seveyim. Gel buradan bakalım, basit mi ya?
Döveceksiniz hocam. <laughs>
Dünyanın en muazzam şeyi bundan bahsediyoruz. Bir savaş uçağı çift motor ve Türk Hava Kuvvetleri'ne girecek bu envantere. Ben çocukluğumdan beri hayalim bu benim yani, basit bir şey değil.
Siz havacı mısınız?
Hava Kuvvetleri'nden emekliyim, evet. Emekliyiz.
Çocukluğunuzdan beri Türk Hava Kuvvetleri'nin böyle bir uçağı olsun diye hayal ettiniz mi?
Evet, hep ettik ve o şeydi. Şöyle söyleyelim. Mutlaka Milli Türk Muharebe Uçağı yapılacak. Bunu yaptık esasında. Atatürk yaptı. Sattık da aslında. Çok önemli. Ancak NATO'ya girince biliyorsunuz biz Amerikan uçakları almaya başladık. Ancak birinci hata, evet 74'te Amerikalılar önce Phantom'ları vermediler.
İşte her şey orada başladı.
Arkasından verdiler çünkü iki tane beklenmedik olay oldu. İran'da devrim oldu. Sovyetler Afganistan'a girince verdiler. Ama bir şey daha var. Burada bu uçağın bize bu kadar üstünde düşmemizin sebebi biz F-16'lar envanterden çıktıktan sonra yeni uçaklar alacaktık. Bunu Amerika ile anlaştık. Gel bakalım birader dedik. Sen de 100 artı 25 tane uçak.
Vermediler.
Bakın çok önemli bu.
Parasını verdiğimiz halde vermediler.
Daha kötüsü hocam. Daha kötüsü, ben bunu kabul edemiyorum yani.
Bir oradaki pilotlarımızla makinistlerimizi geri götürdüler. Parasını verdiğimiz tayyareleri de hangara bir de utanmadan diyorlar ki hangar kirası istiyor. Yuh ulan be ya. Yuh yani.
Hakikaten doğru. Helal olsun.
Hem tayyareyi verme gel bir de hangar parası istiyor. Böyle bir...
Tamam. Bu onlara verilmiş bir cevap mı?
Neyse. Bu sadece ona değil. İkinci söyleyeceğim, bu uçak aynı zamanda stratejik üstünlük uçağıdır. Yani
Ne demek?
Ege'de, Karadeniz ve Akdeniz'de Türk Hava Kuvvetleri önemli bir üstünlüğü sağlamış olacak. Yani bize karşı olabilecek.
Elinde bu uçak varsa o üstünlüğü sağlar mısın?
Evet, evet. Sağlayacağız. Sağlayacağız. Üçüncü hususumuz geleceğin hava uzay muharebe platformudur. Ne demek bu? Az önce söylediğim Anka 3 veya kardeşimizin başardığı çok önemli bir şey var.
Kızıl Elma.
Kızıl Elma. Bunlar kolda uçabilecekler.
Ne demek? Kolda uçmak ne demek?
Yani şu demek, pilot onu da idare edebilecek. Kendi giremediği hedeflere onları vuracak.
Aynı anda. Bir dakika. Bunu kullanan pilot onları da aynı anda
Bir tane pilotumuz var. Havada uçuyor.
burada.
Diyelim ki A hedefine doğru gidiyor.
O milli muharip uçakta mı?
Milli Muharebe uçağımız. İçine de pilotumuz var ama bir tane de yanında bir uçak daha var. Bunu koyalım yanına. Hani gemide var ya, abicim yanında ilavesiyle beraber.
Pilotsuz Kızıl Elma.
Bu da pilotsuz. Anka 3 Kızıl Elma. Düşmanın bize radar veya işte giremeyeceğimiz kadar G veya başka tehdit olduğu noktada sen ona emir vereceksin, o onu imha edecek.
Buradaki pilot mu verecek onu?
Evet, o pilot onun aynı zamandaki bütün fonksiyonlarını görebiliyor radarında. Ona emir verebiliyor.
Çünkü onlar insansız uçak.
Evet, isterse o mühimmatını attırabilir, isterse ona çakabilir. Kamikaze görevi de yapabilir. Yani insansız olduğu için.
İnsansız olduğu için.
Dolayısıyla bundan kurtulması hedefin mümkün değil.
Ha, o zaman bu milli muharip uçak insansız <clears throat> hava jetleri, hava uçakları, hava saldırı uçaklarıyla koordineli bir şekilde çalışacak.
Evet, bu nedenle Türkiye'nin gelecekteki hava uzay platformu.
Ha, o yüzden bunu söylüyorsunuz.
Ama ve milli. Ama ve milli. Neden? Evet. Yazılımı milli, efendime söyleyeyim üretimi milli. Bir de tabii şu anda kullandığımız motor, onu da Türk milletiyle paylaşalım. İçinde iki tane F-110, F-16 motoru var. Sıfır motor. Amerika'dan aldık bunları. Bir yandan da Mahmut Hoca'nın bize söylediği, yani Türkiye Eskişehir Uçak Fabrikası'nda da bu milli uçağın motoru üzerine çalışılıyor.
Yerleştirmek için.
Ama mesele Amerika bize bu 125 uçağı vermediği için halihazırda da Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Biden'la, Trump'la konuşmalarına rağmen 40 artı 70 tane uçağımız var biliyorsunuz. Blok 70-80 uçak. 40 tane blok 70 alacağız.
Bir şey söyleyeceğim. Bu uçağın motoru Amerikan mı?
Amerikan uçağı.
Peki vermiyorum motorunu dersen.
Motorları aldık hocam. <laughs> Motorlar burada. Kek miyiz biz ya? <laughs> Ahmet hocam gözünü seveyim ya.
Peki Mesut Hakkı Bey,
<laughs> Yani o zaman alay ederler bizde.
Ya Bedri Baykam bir şey soruyor.
Buyurun.
ben çok kısa bir yorum yapacağım.
Buyurun hocam.
Bu tabii etkileyici. Tabii ki ben sizin söylediklerinizi ilgiyle izliyorum ve tabii konunun eksperi olduğunuz için de siz rica ederim.
Rica ederim, öyle değil yani. Bir öğretmeniz neticede.
Konunun eksperi olduğunuz için de heyecanla ve bir yandan bunu başaranları da alkışlayarak izliyorum. Öte yandan hem Atatürkçü bir insan hem de bir sanatçı olarak diyorum ki bu uçaklar inşallah 29 Ekim'lerde gösteri için kullanılır. İnşallah Türkiye yurtta sulh, cihanda sulh felsefesi doğrultusunda bu uçakları insanları imha etmek için kullanmak durumunda kalmaz inşallah diyorum.
İnşallah. İnşallah. Ya zaten
Bu dünyanın barış içinde yaşamasını tabii ki isteriz ama sonuçta caydırıcı güç olarak bile olsa şu andaki dünyanın gerçek verileri ortasında Türkiye gibi bir ülkenin böyle uçaklara sahip olması tabii ki güzel.
evet. Tamam. Ben sizi kutluyorum. Şöyle söyleyeyim. Mustafa Kemal'in bir subayı olarak istikbal göklerdedir.
Evet.
Bu bir.
Evet.
İkincisi Atatürk bize hedef söylemiş. Dünyada kimsenin söyleyemediği istikbal göklerdedir.
Evet.
Ve orada az önce tayyare koşarken sağ tarafında bir imza vardı. Kemal Atatürk imzası var. Bir şey daha var. Atatürk bu fıkara milletin o parasız zamanında uçak fabrikası yapmıştır. Motor fabrikası yapmıştır. Ve milli bütçe kadar o parayla uçak tüneli yapmıştır. Rüzgar tüneli.
Tabii. Ve aynen o parasızlık içerisinde de sanatçılar için her imkanı seferber etmiştir.
O da güzel. Yani
Yani perspektif ve vizyonunu tamamlamak açısından söylüyorum.
mükemmel bir vizyon. Şuraya geleceğim. Tabii bu o denilen rüyanın gerçekleşmesidir. Bu tabii Sayın Cumhurbaşkanı liderliğine de bir şekilde noktayı koymak lazım.
Ben de sana.
Neden? Bize parçayı vermedi. Ben Türk havacısı olarak bıktım yani ya. Parça yok, parça yok. Şu tayarın parçasını kesiyor. Şunu yaparsan parça vermeyeceğim. Bakın bir parçadan örnek vereyim size. Nereden nereye geldiğimizi müsaade buyurursanız. Şu uçağın fren paraşütü olmazsa uçak kısa mesafede duramaz. İndikten sonra fren paraşütünü açar pilot ve onunla durur. O tel çeliktir ve özel bir çeliktir. Kayseri'de bizim ustalarımız, işçilerin bunu yaptılar. Hemen Mürtet Hava Üssü'nde, bugün kapattığımız üste onların teknik casusları var. Teknik danışman, teknik casus. Bir dakika dediler, bu onu açmaz. Nasıl olur ya? İşte biz bütün şeylerini yaptık, testlerini yaptık. Aldılar Ramstein Havaalanı'nda incelediler.
Bizim tel onunkinden üstün çıktı. Yok dediler, olmaz. Peki benim görev yaptığım Dallas Uçak Fabrikası'na gitti.
Hı hı.
Orada da denendi. Bizim orada da test kazandı testi. Ama bakın şu kadarını söyleyeyim. O bir telin fiyatı ne kadar biliyor musunuz? 150 dolar. Bize kaç para satıyorlardı biliyor musunuz? 10 bin dolar bir tel. Ama dedim ki bakın yedek parçadan 6 bin parça var ki bu sırf uçak. Daha bomba var bunun içerisinde.
6000'i de yerli mi?
Bunun %80'i yerli diyelim. Yani her şey olamaz.
%80. Peki bir şey sorabilir miyim?
Yani buradan nereye geldiğimizi göstermek istiyorum. Buyurun hocam.
Size bir şey sorabilir miyim?
Buyurun hocam.
Milli Muharip Uçak yapılıyor şu anda. Temel Kotil de 2023 sonunda uçacak dedi. Bir havacı subay olarak, bir Türk subayı olarak size soruyorum.
Estağfurullah. Buyurun.
Bir uçak için bitti, tamamdır demeniz ne zamandır?
20 sene.
Hayır hayır, uçtuğu an mıdır?
Tabii havaya kalkacak, yere inecek. Şimdi bakın demin kalkarken bir daha gösterirse arkadaşlarımız, pilot test ederken vektöre çalıştırdı. Yani ne demek? Uçağın daha kısa mesafede kalkması için nozullar hareketli. Yani çok kısa daha mesafede muazzam özellikleri olan bir uçak.
Peki yani uçtuğu anda mı siz buna tamam dersiniz? Uçacak ve inecek.
Uçacak, görevi yapacak. Verilen harekat görevlerini yerine getirecek, performanslarını yerine getirecek.
Görevi yapacak ve inecek.
Sağ salim de pilotumu geri getirecek.
Peki ilk etapta bir deneme için ne yapar bu uçak? Milli Muharip Uçak. İlk hangardan çıktıktan sonra.
Önce tabii hangardan çıkmadan evvel yer testleri var. Uçak motora bağlanır, tam thrust verilir, pilotlarımız, makinistlerimiz, mühendislerimiz en üst seviyede sıfır hatayla olacak şekilde onu hazırlar. Bu tabii ilk tayyarenin kalkışı ile beraber. Şimdi burada bakın hangardan roll out yapıyor. Çıkışı ondan sonra geldi. Burada makinistler ve mühendisler buna görev verdiler. Test pilotu içerisinde. Bakın şimdi dikkat edin, son kontrolleri yapıyor. Yukarı kalktı, şimdi aşağı kalktı, indirecek. Evet. Ve kısa mesafeden kalktı.
Ve kalkış.
Kalktı.
Mesut Bey simülasyon uçuşları da muhakkak yapar saatlerce değil mi?
Tabii, tabii. Zaten oradaki şey şu. Başka devletlerin yapamadığını çok kısa sürede. Mesela Kızıl Elma.
Bu kaç yılında başladı bunun çalışması?
Efendim?
Milli Muharip Uçak kaç yılında başladı çalışmaya?
Tam ben şeyleri vereyim.
Onur var mı sende?
Yani nereden baksan hepsi beraber 10 senelik 10 senelik bir şeysi var ondan sonra.
2010'da. 2010'da. 12 sene olmuş neredeyse yani.
Ama
Sizce ne zaman uçar bu tahmini?
efendim
Kendi fikrinize göre.
hocam bu tabii istihbarata diyor, giriyor
2023 sonu diyor Temel Kotil.
İşte ben komutanın fikrini sordum.
ama şöyle ben bir kere 18 Mart bizim için büyük bir zaferdir. Bütün dünyaya bu tayyarenin prototipini göstereceğiz. Bu çok önemli. Durun. Var diye Türk, evet 18 Mart'ta bu tayyare hangardan çıkacak, koşturacaklar.
Ha bu 18 Mart.
Ama bilmiyorum o gün bir sürpriz yaparlar mı? Onlar Türklerin pilotları delidir biliyorsunuz.
Ya Mesut Hakkı Hoca diyor ki yani ya diyor ben diyor Bilmiyorum, bunlar erken de yapar.
Ne yapacağı belli olmaz yani.
Yani bu konuda ben diyor bir şey söylemek istemiyorum diyor.
Şimdi <laughs> şöyle söyleyeyim.
Doğru mu?
Ondan sonra rahmetli hocam benim şehit oldu ondan sonra.
Erken de yapar diyor yani.
Akıllı adamın işi değil pilotluk. Çılgın olacak, biraz yürek olacak.
Bir dakika. Bu uçağı, Milli Muharip Uçağı F-16'yı uçuran bir pilot uçurabilir mi?
Buyurun. Tabii. Tabii.
Siz uçak kullanıyor muydunuz?
Ben kullanmıyorum. Oğlum pilot benim. Amcam şehit pilot. Ben pilotluk yaptım. Ondan sonra Türk Hava Kuvvetleri'nde uçak bakım subayı olarak görev yaptım.
Evet. Yani
Ama astsubaylıktan geçtim. Teknik bilgim çok yüksektir.
peki F-16 kullanan pilot açısından bunu kullanmak kolay mıdır? Yani bir de bunun için ayrıca eğitim gerekir mi?
Tabii, bütün uçaklar için. Tabii. Hepsini. Bunun performansıyla 12 ayrı. Bu tek motor, o çift motor. Ancak şöyle bir şey var. Bu üstün pilot zaten seçilirken bütün uçakları
Ha, F-16'yı zaten üstün pilot uçurur.
tabii, tabii.
Bunu da diyorsunuz.
Bunu da uçurur. Yani siz tek motorla bakın, tek motordaki şeyi size vereyim. Yani tek motorda arıza %0,5, çift motorla %0,4'tür. Kaza şeyi. Motor durdu, %5 pilot ölür. Kaybedebiliriz. Ama yeni jenerasyonlarda bu daha da aşağı çekilmiştir. Binde sıfıra kadar indiriliyor. 0,5.
Ya bir özel
Yani çift motor daima sizi...
bu milli muharip uçağın özelliklerini anlatan bir kart var mı? Bir genel olarak görmek istiyorum ya. Bir verebilir misin?
Hay hay tabii.
Şimdi ben sizin yardımınızı rica ediyorum.
Sıra mı?
Ben okuyayım önce. 5. nesil çok rollü savaş uçağı hem hava hava hem de hava yer muharebelerinde kullanabilecek.
Onu anlatalım önce. Bu şu demek.
Hava hava ne demek?
Yerden kalktık biz, bize görev verildi. Düşman uçakları geliyor. Onları vurmamız için beyefendinin dediği gibi keşke her şey güzel olsa. Diyelim ki A devletin uçakları ki bir gece bize ansızın baskın yaptı.
Yurtta sulh, cihanda sulh temel ilkemizdir.
Tabii. Temel ilkemiz.
O kadar.
Bunlar gücümüzü kanıtlasın istiyoruz.
Evet, şimdi böyle bir uçağı havada karşılar bizim 7 saat 24 pilotlarımız zaten bütün üslerde beklerler.
Yani havada uçarken, havada uçan bir uçağı yok etme özelliği mi bu?
Evet, hava önleme uçakları.
Hava hava demek o demek.
Hava hava.
Peki hava yer ne?
Hava muharebesine girecek onlar.
Hava yer ne demek?
Hava yer ise size değişik hava yer hedefleri verebilirler. Yani düşman radarları, karadaki hedefleri vuracaksın veya denizdeki hedefleri vuracaksın.
Ha tamam, şimdi anladım, tamam.
Ama bu multi-role diye geçiyor. Yani çok rollü dediğimiz şey o. Bu uçak iki görevi de yapacak. Hem av hem bombardıman uçağı. Kısacası.
Hem bir daha söyleyin.
Hem avcı uçağı birincisinde olduğu gibi ikincisi de av bombardıman görevi yapar.
Avcı uçağı denildiği zaman uçağa karşı mücadele.
Evet, benim hocam şöyle öğretti. İki tip tayyare vardı. Avla avcı. Bu da avcı olacak. Av olmayacak yani.
Pilotun iş yükünü en aza indirgemeye yönelik tasarlanan kokpit. Bu ne demek?
Evet. Bu şey yine Kotil Bey'in verdiği bilgiden ben tayyarenin kokpitini gördüm.
Kokpit şurası.
Kokpit burası, pilotun kullandığı yerler. Bütün bu silah sistemleri, motorların, kritik bilgiler, motor bilgileri, iniş takımları, sürat, efendime söyleyeyim irtifanız, sağ sol ve düşmanın radarlarından gelen eko bilgilerini o kokpitte görüyorsun. Artı burundan gelen tedbirlerin yanı sıra düşman arkadan geliyor olabilir. Arkada sensörlerimiz var, kanatlarda sensörlerimiz var.
Tamamen dijital midir bu?
Dijital tabii. Dijital ve şöyle söyleyeyim, tabii yedek bazı sistemler mutlaka konacaktır. Dijital sistem bozulursa burada pilotun görebileceği, yani modern kaskı biz şu anda yaptık. F-16 pilotlarımız da atak pilotları kullanıyor. Dünyada ne varsa onun aynısını kullanabilecek bir uçak veriyoruz onlara.
Kaskta mı her şey?
Kaskta da var, onda da var. İkisinin kombinasyonu var. Biraz sonra anlatacağım. Aynı sistem tankımızda da var. Ve bunu Türk pilotlarıyla beraber Türk mühendisleri yapıyor.
Şahane.
Mükemmel bir şey yani.
Mükemmel. Yeni silahlarla artırılmış havadan havaya muharebe menzili.
Evet.
Ne demek?
Şimdi şöyle bakalım şimdi. Burada havadan havaya iki tane füzemiz var. Bir tanesi kısa mesafe infrared, bir tanesi radar güdümlü füze. Burada düşman bize hava hava göreviyle 150 kilometreden, 100 kilometreden füze atacak. Radara aldı bizi. Bizim pilotumuz da onu gördü ve onu avlayacak ve elektronik sistemini bozacak füzelerimize donatılmış. Yani hava hava füzelerimiz Türk mühendisleri tarafından yapılmış olacak.
Yani yeni silahlarla arttırılmış dediği bu mu?
5. jenerasyon vurulmadan vuracak yani.
Vurulmadan vuracak.
Evet.
Yüksek, yani süpersonik. Önce şunu soracağım. Süpersonik ne demek?
Ses hızına kadar olana süpersonik deniyor. Onu aşarsan yani 0.9 Mach'a kadar 1 Mach'a geçersen süpersonik. Bu yaklaşık 2 Mach süratinde olacak.
O zaman süper...
Sesten 2 defa hızlı yani.
Ha, sesten iki defa hızlı mı olacak Milli Muharebe Uçağı?
Evet. Siz bir şey demeden o gitti hocam yani. Çok hızlı.
Görmeden, ben görmeden.
Evet. Nancy yani.
Biz çok hımbıl kaldık ya.
İstirham ederim.
Yüksek süpersonik.
Hocam işte bir pilotun çok hızlı olması gerekiyor. Başka türlü hayatta kalamaz yani.
Tabii tabii. Yüksek süpersonik hızda dahili silah yuvalarından hassas ve tam vuruş. Bu ne demek?
Evet. Şimdi siz beni görüyorsunuz. Ben de sizi görüyorum. Sizi çok iyi bir şekilde öldürmem gerekiyor. Ne yapalım yani savaşta ya vuracaksın ya vuracaksın.
Bak.
İkisinin ortası yok.
Hocam benim üzerimden anlatma, Zafer Şahin var. <laughs>
Ben zaten o kadar üşüyorum ki yakında gideceğiz ya. <laughs>
Ya şu klimayı biraz kısalım, Zafer Şahin'i hasta etmeyelim.
Şimdi şöyle diyelim.
Pilotun bir kere atış şansı var. Aynı denizaltı komutanı gibi. Tek torpil atacak, ya vuracaksın ya vurulacaksın.
Çünkü eğer vuramazsan vurulursun.
Vurulursun. Demek ki avcı av olur bu defa. İşte burada bizim silahımızın bir kere milli yazılımlı olması gerekiyor ki düşman senin füzeni yerde düşürmesin, havada patlatmasın, elektronik harpte yanıltmasın.
Milli olunca niye öyle oluyor?
Yazılımı öyle, mikrodalga özelliklerini sen biliyorsun.
Şifreleri elimizde oldu.
Diyor ki Bedri, o nedenle mi?
Onunla ilgili küçük bir örnek vereyim.
O nedenle mi?
Evet, şimdi şifrelerle, bakın Falkland Savaşı'nı hepimiz hatırlıyoruz değil mi?
Şifreleri.
Orada Süper Etendant bir Fransız uçağını kullandı şeyler. Arjantin tarafı ve çok kıymetli İngiliz donanmasını vurdular. En iyi gemilerini vurdular. Exocet dediğimiz Fransız uçaktan atılan füzeyi vurdular. Fakat o zaman Mitterrand hükümeti ile İngiltere iyi geçinememesine rağmen Bayan Margaret Thatcher rica etti. Füzelerin frekanslarını istedi ve verildi.
Ha.
Pilot attı füzeyi.
Halbuki
Attı. Tam şu deniz üstü görevde uçarken füze tak diye yere düştü.
Arjantin'in milli füzesi olsaydı filan böyle bir şey olmayacaktı.
Evet. İşte bu Göktuğ.
İşte Bedri Baykam'ın dediği doğru, tamam.
Evet, Göktuğ'un dediği o. Bu füzeleri yaptık şu anda. Ben geçen hafta sağ olsun kuvvet komutanları bizi davet etti. Cumhurbaşkanımızın danışmanı olarak gittik, gördük. Bu yaptığımız füzeleri gördüm ben. Şöyle söyleyeyim, 10 ile 15 nanosaniye dediğimiz içerisinde mikrodalga özellikleri var. Ve bunları yapan Türk mühendisleri. Biz bunları zaten biliyorduk. Ama şimdi vermeyince biz kendimiz yapıyoruz. O yüzden ben Amerikalılara çok teşekkür ediyorum.
Gözleriniz yaşardı mı peki onları incelerken?
Şerden hayır doğdu yani.
Hocam ağladım.
Gözleriniz yaşardı mı?
Demin de ağladım.
Gerçekten mi? Ya ciddi söylüyorum, gerçekten mi?
Neden ağladım? Siz 100 sene bir şeyi bekleyin.
Ağlar ağlar, paşa duygusaldır.
Ondan sonra onu görün. Ve o şehit arkadaşlarınızın, o makinist arkadaşlarınızın orada bir şey daha gördüm. Bakın bu anlattıklarım Bedri Bey'i de hepimizi de ilgilendiren bir şey. 8. üste harekat yapıyoruz. Sene 1991. Amerikalılar ve Kanadalıların kullandığı traktörleri kullanıyoruz. Bu traktörler özel uçağı çekiyor ve birdenbire bize bunları kestiler. Karbüratör vermiyorlar. Karbüratör olmayınca gitmiyor. Ve bir karbüratörün fiyatı bir araba fiyatını o zaman. Komutanım biz bunu yaparız dedik. Ve uğraştık, yaptık. Şu anda Türk ordusunun sayısını vermeyeceğim. Bunlar kullanılıyor. Ben adını Koca Yusuf koymuştum. Değiştirmişler Kaan. Ve Eskişehir'de onu gördüm. Oradaki diğer arkadaşlara da komutanlara da söyledim, ağladım. Bunu görüp de Türk evladı olup ağlamamak mümkün değil. Bu traktördü, bu uçak, bu uçak ve bu uçak bizim,
Ben traktörü görünce ağlamış adamım. Uçağı görünce mi ağlamayacağım?
yani bu bir sevda, sevda bakın bu büyük bir sevda.
Peki.
Mesela
Kötü ev sahibi adamın mülk sahibi yapar derler ya.
Evet.
yani <laughs> ben orada bunu söylemiştim.
Hocam onu anlatıyor, evet.
Şerden hayır doğdu.
Sizde şey
Evet.
Maddeleri tekrar edebilir miyim?
vardı. Amerikalılar bizi sıkıştırdıkça biz daha iyisini. Bunu küfüre çevirenler oldu. Sonra da özür diledim ben böyle bir şey söylemediğimi. Sağ olsun Karakuş Paşam bir motordan bana bahsetmişti.
Tam bu aşamada bir şey sorabilir miyim Ahmet Bey?
Bunu başka şekilde kestiler. Bu bir sevda. Bu Türk havacılarının Bir nasıl söyleyeyim milli utkusu.
Mesut Hakkı Bey, Abdülkadir Bey'in bir sorusu var.
Buyurun hocam. Dinliyorum efendim.
Değerli hocam, tam bu aşamada Amerikalılar bize F-35'leri de vermiyorlar. Bu uçağı yapmamız F-35'lere olan ihtiyacımızı ortadan kaldırır mı? Biz bu uçağı uçurduğumuzda bu kez Amerikalılar F-35'leri verelim der mi? Böyle bir beklentiniz var mı?
Benim şahsi görüşüm şu. Bu tayyare kalkıp başarımızı gördükten sonra Amerikalılar bize F-35'i verecekler. Zaten ortada şimdi ya 100 tane 100 uçak tanesi 110 milyon dolar.
Peki ihtiyaç var mı o zaman?
25 tane de dikine kalkan 125 tane Amerikan silah şirketlerine kazanç. Verecektir. F-16'ları da verecek. Ama bekliyor seçimler olsun hangi hükümete vereyim diye. <laughs> Ne beklersen bekle Türkiye. Bakın bütün iktidarı da muhalefeti de bu tayyarelerden bu sevda vazgeçemez bu
Hangi hükümet olursa olsun.
Tabii.
eğer biz vatanı seviyorsak. Ama burada söyleyeceğim bir iki şey var müsaade buyursanız.
Ha bir dakika, bir dakika şu